Evet değerli takipçiler, sevgili dostlar. Şu an Fethiye Belediyesi'nin Şehit Fethi Bey Parkı'ndan geçiyoruz. Sahile gireceğim şu an. Şurada adliye ve devlet hastanesi var. Şurada evet şehidimize güzel bir park yapılmış. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu yolu devam edeceğiz. Kısmetse şöyle bakalım. Karşısı Şövalye Adası. Şövalyeler yaşıyor orada. Çağımızın şövalyeleri. Şimdi dediğim gibi şu kısımdan geldik sahil boyundan. Geceyi müsait bir yerde geçirdik. Şu an Fethi Bey Parkı'nın sahil kısmından gidiyoruz. Karşı Şövalye.
Şu kısım da Fethiye Karagözler olarak geçiyor. Şuralar özellikle piknik alanları falan var. Oradan işte oteller, şöyle yerleşim. Yani esas Fethiye, eski Fethiye. Şu karşısı sahilin sonu. Şöyle. Dediğim gibi şu baba da şuradaki yukarıda teleferik var. Şu dağın bittiği yer, Baba Dağ'ın bittiği eteğin arkası da Ölüdeniz. Daha sonra Kelebekler Vadisi, daha sonra Kabak Koyu. Ben buralara gittim yıllar önce. Şimdi postacıya izin vermişler. Mektup da attığı yerleri dolaşmış gibi oluyor yani. Evet. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Bugün 17 Mart 2025 Pazartesi. İşbaşı. Ben de işbaşı yaptım, gidiyorum. Saat 10 civarı sabah. Akşam güzel bir uyku uyudum. Kahvemi, çayımı vesaire içtim. Güzel geçti. Kimse de bir şey demedi. Zaten yolcu, ne diyecekler. Güzel gidiyor. Hava güzel. Yani ne sıcak ne soğuk. Dikkat kaygan zemin. Bu ne ya? Hadi bakalım. Şurası. Kanal. Bir sürü böyle dere akıyor buralardan. Denize doğru. Evet. Şimdi burası da parkın meydanı diyelim. Yani etkinlikler oluyor, aktiviteler oluyor. Güzel, büyük bir park. Şimdi şehidimizin heykeli dikilmiş. Şehit Yüzbaşı Teyyareci Fethi Bey. 1887-1914. Yani Cumhuriyetimiz kurulmadan önce Osmanlı döneminde savaşlarda Şehit olmuş bir yüzbaşımız. Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet etsin. Şimdi devam ediyoruz. Yani büyük aslında çok. Şöyle. Şimdi bu 1, 2, 3 bölüm olarak çektim ben. Bundan öncekileri Fethiye, sırt çantasıyla Fethiye. 1. 2. 3. diye. Şimdi bu 4. olsun arkadaşlar. Eğer bu videoyu devam ettirebilirsem 4'te devam edeceğiz. Ettiremezsem aynı şekilde 5, 6 diye ya da işte gezdiğim yerleri numaralandıracağım ki hem benim açımdan hem sizin açınızdan şey olsun. Ne derler ona? Kolaylık olsun. Şimdi şöyle yürüyelim bakalım. Evet. Şimdi parktan çıktık. Şurası parkın çıkışı. Burada hayranlarım bekliyor diyormuşum falan. Bir etkinlik var muhtemelen. Burada balık toplanmış. Şimdi burada kemer şeklinde köprüden geçiyoruz. Hem araçların hem yayaların geçebileceği. Şurası da işte derelerden biri. Kanal diyelim. Şöyle geçiyoruz. Abimiz balık tutuyor. Evet. Devam ediyoruz. Köprüyü geçtik, açtık. Şimdi şurada yaya, bisiklet, yürüyüş yolu ve sahil yolu var. Şu şekilde. Böyle şu yolu böyle takip ederek merkeze varacağız. Yani bilenler biliyor da bilmeyenlere şöyle gösterelim. Şimdi bu sahil yolu. Bunun üstünde bir yol var. Onun üstünde bir yol var. Onun üstünde bir yol var. Sonra bir çevre yolu var. Şu var, bu var. Yani ileride burada çok büyük bir trafik sorunu. Gerçi oluyor yazın. Milim milim. Doğal. İnsanlar turizm bölgesi diye buraya geliyorlar. Evet.
Gene devam ediyoruz. Evet. Biraz da bu kısımdan çekeyim dedim. Yani burada sahil, araç, bisiklet, yürüyüş ve yaya yolu. Şu şekilde. İnsanlar spor yapıyor, yürüyüş yapıyorlar. Şimdi bunlar mahalle aralarına giriyor. Şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Ataveresim geldi kendime. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, biraz mola verdik. Çantayı da şöyle koydum. Dinlenelim değil mi? Şimdi bu sabahleyin spor yapıyorlar böyle, işte yoga, fitness, işte böyle acayip bir şeyler. Ben de yapıyorum. Benim yaptığım sporu kadınlar pek bilmez, erkekler çok iyi bilir. Tüfekli tüfeksiz hareketler. 1, 2, 3, 4. Ama bu sabah yapamadık bir şey. Gerçi fırsat da bulamıyoruz bazen. Şimdi arkadaşlar şurada tekneler bağlanıyor. Ada o tarafta kaldı. Sahilden yürüyoruz. Devam ediyoruz. Biraz mola verdik. Dinlenelim bakalım. Kısmetse devam edeceğiz.